Deniz yatağıyla sörf yapacağız. Altından diğer eline tut bunu. Dökülmesin. Tamam, çok güzel. Evet, Hababam sınıfı sınavda bazı kritik soruları yanlış yapınca çok tatlı bir ceza aldık sınıf olarak. Bugün Portakal Çiçeği İlkokulu'ndayız. Hı? Videoda mısın? Aynen. <laughs> Hababam sınıfına bugünkü ceza. Ne yapıyorsunuz?
Fotoğraf çekiniyoruz.
Öpsene lan çocuğu.
Siz ne diktiniz bugün?
Biz karpuz diktik değil mi bugün Tuana?
Tuana'yla karpuz dikmişler.
Evet, biz çilek ektik.
Çilek diktiniz. Bu kayıtta bu arada. Kayıtta. Evet, yapacak bir şey yok.
Allah'tan diktik dedim valla.
Ve YouTube'da paylaşacağım.
Onu hocaya atma. Ha tamam.
Onur Hoca'ya da gönderirim linki. Evet, bir kişi daha kaldı dersten. <laughs> Aleyna. Mahmut, sen diktin mi?
Dikmedik. El salla bak, kameraya el salla. El salla hadi.
<laughs> Tamam, utanmayın. Sizin elinizde ne var şu an? Karpuz fidesi. Ne yapacaksınız onları? Çok güzel görünüyor fideleriniz.
Abi ilk çıkan yapraklarını gösterseniz ya.
Evet, hangileri ilk çıkanlar?
Evet, onlar ilk çıkan yapraklarımız.
Evet.
Bebek yaprakları da gösterin kızlar. Bebek yaprak hangisiydi? Şunlar bebekler değil mi? Evet, onlar bebek yapraklar. Hı hı, o da bebek yaprak.
Bravo size.
Kökleri de var değil mi? Köklerini de gösterin abiye. Evet, toprağın içinde kökleri var.
Evet. Sularını ve besinlerini kökten alıyor onlar.
Kökleri sonra toprakta büyüyecek ve daha büyük yapraklar olacak değil mi?
Burası otluktu. Alanımız burası olmasına rağmen bizim çocuklar hızını alamayıp burayı da temizlediler biraz. Daha sonra arıkları yaptık ve şimdi fideleri dikiyoruz. Sıra Mahmut'ta.
Denizhan nerede? Denizhan. Denizhan merhaba. Bizi Denizhan'la çekebilir misiniz? Ben karpuz fidemi Denizhan'la diktim. Denizhan benim ruh ikizim. Değil mi? Çak. <laughs> Onun da deniz yatağı varmış. Biz daha sonra sözleştik. Deniz yatağıyla sörf yapacağız. Ne videosu?
Araba videosu çekelim bununla bir.
Kimle?
Drift şeyle.
Ha tamam, çekelim. Kim var? Lütfi başrolde, değil mi?
O cezalı abi.
<laughs>
Onur Hoca'dan ceza yedim.
Tamam. Şu altından diğer elinde tut bunu. Dökülmesin. Tamam, çok güzel. Tut bunu. Biraz şuradan toprağını al şu şekilde beraber yapalım mı? Şöyle tutalım. Aa, çok güzel oldu. Bence yeterli. Tam böyle ortasına. Biraz daha yaklaş, uzan. Aa, tamam. Yine toprak doldurmamız lazım tekrardan. Bir şekilde. Hadi sen de şunları yap böyle. Aa, bravo. Çok güzel oldu.
Çek sen çek.
Koşman kuzum. Davut abisi ne yaptınız siz?
Biz karpuz dikimi yaptık daha Enarel'le beraber. Şimdi gidip tavşanları sevmeye gidiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
E hadi tavşanlara bakalım o zaman biz de.
Hadi gel gidelim bakalım.
Aren sen pehlivan gibisin maşallah ya.
Maşallah maşallah.
Ondan aldım yanıma hocam. Bana benziyor bu da.
Güvercinler mi?
Ay üstüme zıplayacak bu benim.
Aa ördek mi o?
Ha, üstüme zıplarsa ne olacak?
Aa, beyaz güvercin. Çok güzel. Burası güvercin eviymiş.
Evet, burası güvercin evi.
O üstüne mi zıplıyor senin? Zıplamaz ya, yatıyor şimdi. Baksana korkmuş orada. Çok kalabalık olunca korkmuş.
Kimden korkmuş?
İşte biz... Aa, o kulu kulu. Hindi o. Hindi mi? Yo, o değil. Ördek. Ördekmiş.
Şey yapmıyor.
Ama tavuklar da korkmuşlar bak. Kalabalık.
Evet.
Evet, burada tavşanlarımız var.
Al yiyebilirsin.
Tavşan evi.
Ye. Yesene. Ye ye ye.
Evet, burada hiçbir şey yok. Burası tavuk kümesi ama tavuklarımız korktuğu için arkaya saklanmışlar. Bak burada şey var. Japon Çin tavukları var.
Çiçeklerim. <laughs>
Siz ne diktiniz?
Biz ne diktik Aybars? Gel hadi konuşalım. Biz ne diktik? Biz ne diktik? Biz çilek diktik.
Çilek.
Peki sevdin mi çilek dikmeyi? Aybars zaten çilek dikiyormuş önceden de. Karpuz da çok seviyormuş.
Öyle mi?
Değil mi? Sonrakine artık karpuz dikeceğiz.
İlk defa mı bir şey diktin? Aybars, daha önce çilek dikmiş miydin?
Daha önce karpuzun nelerini dikmiştin? Çekirdeklerini dikmiş. Ekmiş. <laughs>
<laughs> Aha, bir kişi daha kaldı. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam. Evet, ben herkesi böyle sınıfta rakipleri azaltıyorum.
Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen.
Rakipleri azaltıyorum.
Teşekkür ederim.
Şu arkadaşlar. Şimdi tohum ekilir. Fide ve fidan dikilir.
Tamam,
Şimdi hocamız da bu konuda çok hassas. Aleyna Hanım az önce bir fide ekti. Sema da bir tohum dikti az önce. Onu da kayda aldım. O da gitti.
El salla hadi. Gül, el salla şöyle.
Ya senin papatyaların ne kadar güzel. Gözlerin de papatya gibi.
Bak bakayım şöyle kameraya. Ama sen hiç el sallamıyorsun.
Tamam.
Ona da bir selam ver.
Duygularını alabilir miyim?
Duygularını belli edemiyor abi.
Bu ikisini arıyorum. Şimdi okulun önünde toplanacağız. Denizhan. Okulun önüne gidiyoruz. Beraber gidelim mi? Gel hadi hep beraber oraya gideceğiz. Benimle gelmek ister misin? Neden? Yalnız mı gitmek istiyorsun? Tamam o zaman yan yana gidelim hadi. Gel. Cansu'yu sana mı kaldı?
Aynen abi.
Furkan.
Onur Hoca en önemli görevi bana verdi ya.
Aa, süper. Evet. Bu sıramızda çilek var.
Aynen.
Burada çilek karpuz karışmış galiba. Ha, burada bir tane karpuzumuz var. Burası da çoğunlukla karpuz. Burada bir tane çileğimiz var.
Osman, Berkay'ın yerini salma.
Ya usta çiftçi Halil Enes ve en sevdiğim dersin hocası Miray hocam.
En sevdiğim bahçe tarımı öğrencisi.
Teşekkür ederim hocam.
Büyük oyuncu. Gel.
Yoga mı yapacağız Musa?
Aynen kardeşim.
Denizhan yardım edeyim mi sana? Gel. Saçları çok güzel Denizhan'ın. Maşallah. Evet. Beril merhaba.
Beril ne
Sen bugün ne diktin?
Ne ektik Beril biz?
Emirhan. Emirhan dik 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 dik.
Dik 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 dik.
Evet Emirhan seni de yaktım.
Ne diktik biz?
3.
Çilek. Çilek diktik söyle.
Çilek mi diktiniz? Şimdi de karpuz mu dikeceksiniz?
Ne dikeceğiz şimdi? Dikeceğiz. Ne dikeceğiz?
<laughs>
Dikilir.
Baştan bir daha söyleyin.
Ha?
Bir daha alalım baştan.
Fidan dikilir.
Fidan dikilir.
Tohum ekilir.
Tohum ekilir.
Ha tamam.
Siz ne yaptınız bugün? Fide diktiniz.
Diktik.
Fide diktiniz, evet.
Ne fidesi diktik? Evet. Hayır.
Karpuz.
Dur, karpuz dikmedik biz. Başka bir şey diktik.
Çilek.
Evet, çilek diktik.
Çilek. <laughs> Bravo size.
Şimdi hıyar. Hıyar. Salata mı? Hıyar.
Hıyar mı?
Hıyar. Bu ne? Hayır. Hıyar. Hıyar ekiyor.
Bu hıyar mıymış?
Hıyar. Ekiliyormuş. Evet. Tohum. Ya. <laughs> Çok Tonga'ya geldim.
Evet.
Bir dakika. Reklamlar.
Deniz.
Hadi Cüneyt abi el salla. El salla. Bir de öpücük, öpücük. Kokulu öpücük.
Oo.
Öğretmenin soralım.
<laughs> Hıyar mı?
Ayı.
Ne?
Bunlar çiçek kutusu.
Can suyunu da veriyoruz.
Ne kadar vereceğiz can suyu? Yeter mi?
Canlanana kadar.
Yeter herhalde, değil mi? Şu size yeter herhalde o zaman, o bize yetiyorsa.
Bir tane daha dökelim mi? Şimdi hıyar diktik saksıya da. Ona can suyu veriyoruz Denizhan'la. Tam olsun. Bravo Denizhan. Görev tamamlandı. Okuldan ayrılıyoruz. Arkadaşlar nasıl geçti?
10 numara 5 yıldızlı.
Süper o zaman.
Görevi layığıyla yerine getirdik. Kumluca Meslek Yüksekokulu'nu temsil ettik burada.
Çok iyi. Peki ne yaptın bugün burada?
Bugün ne yaptık? Çilek ektik.
Diktin mi ektin mi? Ektik.
Ektik.
Hala hala ektik diyor.
<laughs>
Haicen.
Karpuz ektik bir de karpuz ektik.
Oğlum diktik lan.
Diktik yani, diktik.
Tamam.
Abi sil bunları, yok et bunları.
<laughs>
Vallahi ya.
Aynen gitti bunlar.
Rezillik abi.
Bunlar işte motor yatak sarmış bunun. <laughs> Değil mi?
Aynen bu sarmış. Pistonu çakmış bu.
Uçan balonlar, teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar,
Denizhan hoşça kal.
son bir fotoğraf alalım gidelim.
Seni çok seviyorum. Gel sarılalım, ben gideceğim.
Son bir fotoğraf.
Evet, ne diyorduk? Ne diyorduk? Karpuz.
Ne diyor ya? Mafya var.
Başkanım. Ne iş yapıyorsunuz?
Elektrikçiyim.
Tesisat mı?
Tesisat.
İyi. Affedersiniz, arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Söylemeyeyim abi ben ya.
<laughs>
Söylemeyeyim abi. Çok çok iyi işler çeviriyorum ben.
Evet, bir de bu arkaya satışalım. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Çekmeyin, çekmeyin. Sanayiciyim.
<laughs> Güzel. Kim var başka? Ha bak, camı bile indirmiyorlar. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenci.
Evet. Aa, tekrar geçiyor.
Aa, tekrar geçiyor valla.
Millet arabasıyla gelip böyle video çektiriyor ama yanlış anlaşmasın.
<laughs> Oğlum sen otostop falan çekseydin bari.
Ben otostop çekemem.
Dolmuşa mı kaldık?
Şimdi aradım, gelecekler.
Helikopter tam şuraya inecek.
Ha tamam.
Göster.
Tam şuraya inecek.
Ha tamam.
Tam şuraya inecek helikopterimiz. Yani biz de deriniz.
Evet. En sona biz kaldık.
Herkes gitti, gene biz kaldık.
Aynen. Sona biz kaldık. Her zaman sona kalıyoruz.
Gemiyi en son
Çocuklar mutlu. Biz mutlu. Okula dönelim.
Slaytımız da var.